Arkadaşlar, kara leylek mi ne acaba bilemiyorum ama göle gelmiş. Fazla yaklaşmadım uçmasın diye, şanstan videoya çekebiliyorum. Balıkçıl mı artık, kara leylek de olabilir. Gagası biraz uzun gibi. Daha fazla yaklaştıramıyorum telefondan. Galiba kurbağalar yemeğe geliyor. İşte Bük Gölümüz kuşları çekmiş. Kuşlar geçen de aslında çektim ama çok uzaktı. Uça, uçarken çekmiştim. Zaten benim gürültümden uçmuşlardı. Ee, şimdi galiba ıslanmış orada. Belki de biraz kurumasını bekliyor. Öyle durduğuna göre kanatları falan da ıslak olabilir. Ne güzel bir manzara, ne güzel bir görüntü. Gölümüz daha dolu vaziyette değil. Tahliye edilmiş durumda. Aslında daha fazla da su dolabilir ama doldurmuyoruz. Bazı sebeplerden ötürü. Biraz yaklaşsam uçacak. Rahatsız etmek istemiyorum. Keşke orada dursa. İşte gölümüz de böyle zaten ufak bir göl ama ufak da olsa şimdi buralarda su olmadığı için bu kuşlar değerlendiriyorlar bu suyu. Çok güzel bir görüntü. İnşallah bunun eşi de gelir. Buraları benimserler. Yuvaları olur zamanla. Çok da büyük bir kuş. Şimdi şöyle buradan tahminimce bakınca altmış santim vardır yüksekliği yerden. Ee, döşü beyaz, kanatları falan siyah. Gölde kurbağaları avlıyor zannedersem. Çok kurbağa var zaten gölde. Yiyecek sıkıntısı yok maşallah. Orada da hafif bir çayırlık var. O tarafa da sığınmış.